Selam arkadaşlar. Bugün kötü haberim var. Birisi bizim aynı kanaldan açmış. Biz de çok şaşırdık. Arkadaşlar, abonelerim de çok şaşırdı. Bunu size göstermek istiyorum. Lütfen. Neyse. Gösteriyorum. Açıyorum. Hazır mısınız? Arkadaşlar, bu yeni kanalım değil. Bu başkasının kanalı arkadaşlar. Bu benim kanalım değil. Başkasının kanalı biliyorsunuz. Bunun kim olduğunu da hiç bilmiyorum. Bak şu aynı profilim. Bu da benim aynı profilim. Sizce burada ne anladınız söyler misiniz bana? Hı? Yani arkadaşlar. Yani şu kanalı bıraksam anca ele geçirirsiniz ya. Ben zaten YouTuber'lık yapmak eğlenceli mi bilmiyorum. Zaten 14 Mayıs 2021'de katılmış 6 görüntüleme var. Siz bu sahte kanal arkadaşlar. Bu benim kanalım değil. Lütfen o aboneden çıkın. Çünkü o benim kanalım değil. Çünkü saçları da bana benzemiyor. Görün mü? Saçları da bana benzemiyor. Siz sakın buna güvenmeyin. Ben elimden geleni yapacağım. Kimse benim kanalıma aynısını yapmasın diye. Benle bu bana abone olmuş ya. Ben çok şaşırdım. Bunu herkes duyurmaya çalıştım. Topluluklara göndermeye çalıştım. Ben hiç bunu düşünmemiştim. Ne diyeceğimi unuttum. Kapatalım o zaman, video gitsin. <laughs> Neyse. Yeni abone gelmiş, sattı bu kanalı arkadaşlar bu. Bu benim kanalım değil. Anlamışsınız zaten. Bu benim kanalım değil. Bu aboneden çıkın. Bana gelin. Bu bana abone olmuş. Kim olduğunu da hiç bilmiyorum. Sen kimsin dedim. Lan oğlum burası YouTube dedim ben. Aynı kanal yapmaya değil dedim. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki troll videoları, efsane videoları, çılgınlık videolarını kaçırmayın. Görüşürüz.